Arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir konudan bahsedeceğim. Konumuzun ismi bir eklenti, bir plugin arkadaşlar. Şimdi bu plugin öncelikle SketchUp'a yüklenen bir eklenti. Bu eklentiyi genellikle inşaat mühendisleri, teknik ofis çalışanları, teknikerler aynı şekilde işlerine çok rahat yarayacak bir eklenti. Nasıl bir eklenti arkadaşlar bu? Öncelikle dediğim gibi başta SketchUp'a yükleniyor bu. Bu plugin arkadaşlar metraj çıkartan kolon ve kirişlerdeki demir ve betonun metrajını çıkartan bir eklenti. Gerçekten güzel, harika bir eklenti ve sizinle paylaşmak istedim bunu. Şimdi direkt eklentinin özelliklerini 3 boyutlu olarak size göstermek için direkt SketchUp'a geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi SketchUp'ı açtığınız gibi karşınıza bu şekilde bir ekran gelecektir. Şimdi buradaki bizim kullanacağımız eklenti yani plugin'i nasıl ekleyeceğiz onu öncelikle size göstermek istiyorum. Arkadaşlar şurada extension kısmı var hemen. Buraya tıklıyorum. Tıkladığım gibi karşıma bu şekilde seçenekler gelecektir. Şurada Extension Manager kısmına tıklıyorum. Tıkladığım gibi şurada Install Extension var. Buraya tıklıyorum. Tıkladığım gibi benim kullanacağım eklenti nereye indirdiyseniz hangi klasördeyse ona gidiyorsunuz ve direkt rahat bir şekilde ekleyebiliyorsunuz. Ben de buradaydı. Buradan direkt ekleyebiliyorum. Bu arada bu eklentiyi almak isteyenler olursa lütfen yorum kısmına istediğini belirtsinler, beyan etsinler. Ben direkt onlara rahat bir şekilde ulaşım sağlamış olurum. Evet, diyelim ki eklentimizi ekledik. Ekledikten sonra direkt çıkış yapıyorum ben. Ekledikten sonra bu eklenti nereye geliyor? Genelde ya ekrana gelir ya da şurada extension kısmına tıkladığınızda bu kısma gelir. Benimki direkt buraya geldi. Zaten Marge Column ve Marge Beam dediğimiz kiriş ve kolon şeklinde iki adet eklentim var. Şimdi bu eklentiyi kullanmak için öncelikle benim bir temelimin olması gerekiyor. Önce bu temel oluşturayım. Geliyorum rectangle kısmına tıklıyorum. Şimdi kaça kaç olsun? Ben diyorum ki 6 metreye 6M diyorum. 6 metreye noktalı virgül 6M diyorum. Enter diyorum. 6'ya 6 bir temelimi oluşturdu. Şimdi bunu bir de kaldırmak istiyorum ben. Push pull komutuna tıklayarak tıkladım. 50 santim diyorum. Enter diyorum ve 50 santim şeklinde bir temelimi oluşturdu. Şurada kontrolünü de rahat bir şekilde sağlayabilirsiniz. 50 santim. Şimdi arkadaşlar geldik önemli kısma. Hatta şuradaki beyefendiyi direkt kaldıralım.
Geldik önemli kısma. Kolondaki metrajı ve kirişteki metrajı gösteren eklentiye. Geliyorum, tıklıyorum. Extension'a tıklıyorum. Burada Match Column var. Yani buradaki kolon çizimiyle ilgili. Buraya tıklıyorum. Tıkladığım gibi bu şekilde bir ekran karşıma çıkacak. Öncelikle kolonumun eni ve boyu, yani genişliği kaça kaç olsun? Tamam, 35'e 35 uygun. 35'e 35 bir kolon olsun diyorum. Zaten arkadaşlar buradan değiştirdiğinizde ekranın sağında şuradaki kısımda rahat bir şekilde değiştiğini rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Şimdi ben 35'e 35 bir kolon olmasını istiyorum. Hemen şuradan direkt 35 yazayım. Şurada upper column demiş. Benim kolonumun boyu kaç olsun? 350 demiş. Ben diyorum ki 3 metre kafi benim için. 300 santim. Lower column dediyse altta, yani temelin altında ne kadar aşağıda olsun? Ben buna 1 metre demişim ama ben diyorum ki temelimle 0 olsun. Direkt 0 diyorum ben. Temelle 0 kesişsin. Burada 20 santim. Yani diyor ki diyor senin kirişin geleceği kısım var ya, kafa kısmında senin bindirme olan kısma ne kadar bir payın kalsın? 20 santim yetmez. Benim 35 santim diyorum. Neck bottom diyor. Alt kısımda temelde ne kadar bir bindirme olsun diyor. Buna da ben aynı şekilde 35 santim diyorum. Geldik stirrup distance. Diyor ki diyor iki etriye arasındaki mesafe ne kadar olsun? 25 santim kafi. Artık sizin statik projedeki durum nasılsa onu direkt uyguluyorsunuz. 25 santim diyorum. Stirrup size dediği kısma geldik. Stirrup size arkadaşlar dediği etriyenin, yani kullanacağınız etriyedeki demirlik kaçlık? 10 milimlik mi, 8'lik mi? Artık kaçlıksa buraya giriyorsunuz. Ben 8'lik dedim. Rebar size dediği kısmı ise senin dikmelerin, kolon dikmelerin var ya, işte onun kaçlık olduğunu söylüyor sana. Ben 16'lık diyorum. Rebar number dedi. Senin dikmelerin kaç adet var? Örneğin bir kolon içerisinde toplam kaç adet var? Ben 8 demişim. Burada da görüldüğü üzere toplam bir kolonun dikine 8 adet direkt benim 16'lık demirim var. Bitirdikten sonra diyorsun ki draw column, yani direkt kolonu çiz diyorsun. Geliyorum. Kolonumu buraya tıklıyorum. Bu şekilde kolonumu çizmiş oluyorum. Şimdi kolonumu çizerken şuna dikkat edin lütfen. Bakın concrete volume dediği toplam 0.363 metreküplük bir beton armem var. Rebar length dediği ise dikmelerim 16'lıklardan toplam ne kadar varmış arkadaşlar? 29 metrelik bir şey varmış. Rebar length dediğimiz kısım, yani dikme demirlerim varmış. Burada rebars volume dediği ise 16'lık demirlerimin metrekübü. Stirrups length dediği ise benim etrelerime gidecek toplam demir uzunluğu. Stirrups volume dediği ise benim etrelerimdeki toplam arkadaşlar metreküpü ne kadar? Yani tonaja vuracağız ondan sonra. Bu şekilde benim kolonumu çizdi. Şimdi aynı şekilde kolonumun aynısı, tekrar enter diyorum. Merge column diyorum. Draw diyorum tekrardan. Geliyorum. Buraya çiziyorum. Enter dedim. Çizdim. Geliyorum tekrardan bu köşeye de bir tane çiziyorum. Çizdim. Geldim buraya da bir tane çiziyorum. Bu şekilde kolonlarımı çizdim. Kolonu çizdikten sonra bir de bunu kirişini yapmaya geldik. Kirişte çok basit yine. Extension kısmına geliyorum. Tekrardan Merge Beam diyorum. Buraya tıklıyorum. Tıkladıktan sonra arkadaşlar şöyle karşıma zaten direkt çıkıyor. Şurada beam width dediği toplam kaça kaçlık olsun? 35 santime 35 santimlik benim kirişim olsun. Eni boyu. Buradaki neck first dediği, neck second dediği, yani herhangi bir şekilde şurada kolonda görüldüğü gibi diş olsun mu? Yani senin demirin yukarıda kalsın mı? Bindirme gelecek mi? Yok diyorum, 0. Buna da aynı şekilde 0 diyorum. Stirrup distance dedi. Senin etrelerin arasındaki mesafe 25 santim. Stirrup size dedi. Senin etrelerin kaçlık olacak? 8 milimlik. Rebar size dediğimizse arkadaşlar bu da benim dikme. Yani 16'lık mı, 12'lik mi, artık kaçlıksa 32'lik mi, kaçlıksa onu seçiyorsunuz. 16'lık dedim. Rebar size dediyse dediğim gibi benim toplam giden dikme demirlerim kaç tane, kaç adet? 8 adet demişim buna da. Draw beam diyorum. Hemen geliyorum. Şurayı seçiyorum. Bu şekilde şuradan seçim yapıyorum. Direkt bu şekilde hemen geldim. Buradan direkt hemen kirişimi rahat bir şekilde çizdi. Şuradan da çiziyorum, alıyorum. Buradan bindirmesini yaptım. Geliyorum tekrardan buradan seçiyorum. Buradan seçiyorum şöyle. Direkt kolonumdan alıyorum. Bu şekilde çiziyorum. Aynı şekilde direkt kolonumdan alıyorum. Ve bu şekilde çiziyorum. Çizdikten sonra arkadaşlar tek tek metrajlarım direkt bu şekilde buraya yazıyor. Kaç metrelik, kaç şeylik diye tek tek artık ne kadar demir, ne kadar beton kullandığınızı rahat bir şekilde burada görebiliyorsunuz. Dilerseniz demir için de görelim 2 dakika hemen. Şuradan hemen direkt şuradan rengini değiştirerek şeffaf hale getirerek Geliyorum şuradan glass'ı seçiyorum. Şuradan direkt bir cam seçtim. Cam renginde. Bakın bu şekilde demirlerimin hepsini göstermiş oldu. Hatta şöyle hepsini yapsak daha iyi olur. Buradaki bütün kolonlarımı bu şekilde yapacağız. Bu şekilde arkadaşlar kolonlarımı tek tek bu şekilde gösteriyorum. Bakın arkadaşlar bu şekilde iskelet sistemimi rahat bir şekilde size göstermiş olduk. Eklenti böyle bir eklenti arkadaşlar. Daha çok güzel videolar gelecek karşınıza. Güzel videoları umarım rahat bir şekilde ve uzun vadeli bir şekilde sizinle paylaşmış olacağım. Bu şekilde arkadaşlar eklentimiz bu şekilde. Buradaki demirlerimizi çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Metrajlarını çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Böylelikle ileriki bir süreçlerde yapacağınız yapıyla ilgili bütün bilgileri 3 boyutlu olarak da alabiliyorsunuz. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.